Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayız. Ve yanımızda biri daha var. Bu ne? Erdem? Ayıcık balon.
Ayıcık.
Evet arkadaşlar, bugün ne videosu çekiyoruz Erdem?
Toka.
Arkadaşlar bugün Toca Life videosu çekiyoruz ve ben kendime yeni bir ev yaptım ve onu gezdireceğiz size.
Yeni.
Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, Toca Boca'ya girdik şimdi. Benim evime gidiyoruz. Yeni bir ev yaptım kendime.
Çok yakındayız, çok yakındayız.
Acaba bu seferki evim nasıl? Hadi bakalım beraber gezelim. Hangisi Erdem? Hadi gir. Evet arkadaşlar, burası bahçeli bir ev. Yeni bir ev yaptık. Acaba içi nasıl?
Ama küçük battı, çay battı dedi ya.
Hı?
Yedi battı, küçük battıydı.
Küçük bahçeli. Evet arkadaşlar, bahçesi küçük.
Kapı kısmında.
Kapı kısmında evet. Evet arkadaşlar, biz bu evi daha önce yapmıştık. Bayağı bir oldu yapalı. Unuttum. Nasıl yapmıştık acaba Erdem? Evet, girdik şimdi. Nereden başlayalım? Dış kapıdan başlayalım Erdem. Dışını göster. Çıkılmıyor değil mi bahçeye?
Yapamıyor.
Evet arkadaşlar, burası, şurası giriş.
Burada değil.
Evet, biz banyosunu bu taraflara yapmayı unuttuğumuz için buraya banyo yaptık ve önünü bu şekilde kapattık. Erdem böyle bir sürü raflar koymuş daha sonra. Böyle bu tarafa geliyoruz.
Burada ben yap.
Burası mutfak arkadaşlar. Bu mutfağı Erdem yapmış arkadaşlar. Bana sürpriz yaptı. Tamamlamamıştık Erdem'le beraber. Sonra tek başına Erdem yapmış. Erdem, dolabın içi boş mu dolu mu? Doldurmuş muyduk?
Evet, doğru.
Wow, bir sürü renkli renkli içecekler var arkadaşlar. Evet, çok güzel. Şimdi salonumuz. Bu salonu ben dekore ettim arkadaşlar. Ben yaptım. Nasıl olmuş sizce? Burada bir sürü raflarımız var. Çiçekler koyduk. Böyle dekore ettik. Erdem, bu koltuk kapanmıyor mu? Yatak şurası. Kapanmıyor mu? Hah, kapandı. Evet, şimdi güzel oldu. Şöyle biraz da bu tarafa doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şöminemiz bile var ve yanıyor. Yak bakayım Erdem. Evet, şöminemiz yandı.
Tamam geldi.
Işıkları da yakalım bence Erdem. Aydınlık olsun. Yanıyor mu ışıklar?
Dönüyor.
Tamam. Tam belli olmuyor. Şimdi burada bir penceremiz var. Buradan balkona çıkılıyor. Balkona çık bakayım. Evet, bu şekilde. Salonumuz böyle. Şimdi ne tarafa gidiyoruz? Şu tarafa git bakayım. Başka nelerimiz var?
Burası da yatak odası arkadaşlar. Benim yatak odam burası da. Böyle perdeler astık.
Yani
Kapatalım perdeleri bence. Böyle daha güzel. Bir tane tablo koyduk arkadaşlar. Dolap dolu mu Erdem? Dolap dolu muydu, boş muydu? Aa, bir şey asmamışız. Dolabımız boş.
bu da
Kıyafet alalım. Kıyafet almadık. Yeni taşındık arkadaşlar bu eve. Yeni taşındım. O yüzden hiçbir şeyim yok. Kıyafetim yok.
burada da
Burası da kış bahçesi arkadaşlar. Böyle bir sürü bitkiler koyduk. Kahve köşesi yaptık buraya, değil mi Erdem? Bence çok güzel oldu. Sence Erdem?
Evet.
Beğendin mi evimi? Evet. Arkadaşlar bu eve alışveriş yapalım. Yapalım mı Erdem şimdi yoksa?
Evet.
Evet, hadi kıyafet almaya gidelim.
Benim evimi göstereyim, unuttuk.
Senin evini daha sonra göstereyim. Benim evime şimdi kıyafet almaya gidelim. Hiç kıyafetim yok. Ben ne giyeceğim?
Ama ilk baş, oradan ilk başta benim ev, zaman göstereyim. Benim ev ona da benim
Hı? Tamam senin. Şimdi arkadaşlar Erdem'in evini de gezelim.
ben
Biz bu oyunu bayağıdır oynamıyoruz.
öbür yan yan benim ev yan yan şey tabii şey
Çok uzun zamandır. Evet açıldı. Hadi girelim. Hangisiydi senin evin? Çok uzun zamandır oynamamıştık.
su iki kat asansör da
Gir bakayım. Aa, senin evin çok büyük. Asansörlü bir de. Erdem'in evi asansörlü. <gasps> O nasıl asansör ya öyle? <laughs>
hemen düz diyor.
Hemencik gidiyor.
Ya da çünkü dümdüz.
Ya. Evet arkadaşlar yükleniyor. Yüklenince evet hadi girdik. Burası Erdem'in salonu. Girişten başlayalım. Ha, burası çok güzel. Zilin var mıydı senin? Niye çalmıyor? Sesi mi kısık?
Hayır.
Neden?
Bak.
Bozuk mu?
En tepe.
Aa, çalışmıyor.
Telefon.
Televizyon sesi mi kısık?
Evet tısık.
Ama biraz önce müziği çalıyordu. Aç bakayım sesini. Bence tekrar dene. Müzik çalıyordu ya biraz önce. Bence o zil bozuk Erdem. Neyse oraya geçelim. Hadi kapıdan gir. Kapı açılıyor mu? Aa evet açıldı. Hadi gel gezelim. Şimdi burası giriş. Buraya ne yaptın Erdem? Girişe böyle bir bilgisayar ve masa koymuş.
Asansör böyle.
Buraya dolap koymuş. Hiçbir aksesuar yok Erdem senin evinde. Alışveriş yapılacak.
Evet benim evde yaptım.
Evet. Burada asansör var.
Sadece hiç tuvaletim yok.
Hiç kıyafetin yok mu? Senin de mi yok?
Evet.
Benim de yok ya.
Hiç yok.
Yeni taşındık.
Evet. Ben de burayı
Şimdi salonu gezelim hadi. Salon. Salon neresi?
sorun içinde dedik.
Evet burası salonu. Mavi bir koltuk.
Ve iki tane robot süpürge koymuş arkadaşlar Erdem.
Orada
Ne yapıyorsun iki tane süpürgeyle?
arkadaşım bir de.
Akıllı süpürgelerle ne yapıyorsun?
Bizim dedek bizim de.
Evet var da ne yapıyorsun sen? Evet burada bizimki de.
Evet.
<laughs> Sen ne yapıyorsun iki tane süpürgeyle? Birini üst kata koysaydın bari.
Tamam da da bir oda katılıyor.
Tamam. Tamam, şimdi başka var mı burada oda?
Onu diyor.
Oda var mı alt katta?
Ya iki tane daha oda var.
Hadi gezelim.
Burada banyo.
Banyosu böyle.
Bak şurada hiçbir yok.
Evet.
Şurada bak.
Evet, senin evinde de hiçbir şey yok.
Bu da bir.
Evet, burası banyo. Bu tarafta mutfak mı var?
O da bir, evet bak.
Mutfak. <gasps> Mutfağın çok güzel.
Yine saat vermiş.
Mavi arkadaşlar dolapları.
Yine boyut vermiş bu arada. Yine boyut.
Yeni bir aspiratör. Çok güzel.
Ben şuraya çiçekler sordum. Ama çiçek sormayacaktım.
Evet. Hı.
Ama ben öyle düşündüm.
Çok güzel olmuş bence.
Böyle.
Şimdi de ya çok güzel.
Ayıcık sordum ben.
Şimdi de üst kata çıkalım bence. Üst katı gezelim hadi.
Tamam, başka bir oda yok. Pencere oldu sadece. Şurada da pencere ama var.
Şimdi üst kata çıkıyoruz.
Burada aslında dolaptım ama ben dolap gibi yapmadım.
Hadi gidelim.
Öyle öyle boş gibi yaptım.
Evet, ikinci kata çıkıyoruz arkadaşlar.
İkinci katta biraz yok. Perde değil de ikinci katta da çıkardım.
Ve ikinci katta.
Evet.
Tam karakterleri sonra gösteririz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi evlerimizi gösterelim ve kapatalım. Evet arkadaşlar, kaydediliyor diyor.
Hayır, yükleniyor.
Yükleniyor, evet.
Oyunda bir yükleniyor.
Neden böyle çok uzun sürüyor? Bunu sevmiyorum işte.
Evet, ben de bunu bilmiyorum. Tamam.
Evet, ikinci kata geldik. Şimdi burada Erdem'in ne bunlar?
Bu senin değildi.
Bunları getirme. Oğlum hepsini getirme ya. Ben hangisiydim? Yeşil olan ben miydim? Hı? Yeşil kafalı ben miydim?
Evet bu.
Tamam. Şimdi arkadaşlar Erdem'in yatak odasını gezeceğiz. Hadi gezdir bizi yatak odanı.
Hatta da fazla buldum.
<gasps> Ne yaptın burayı? Bu ne? Yeşil ne o? Kostüm mü, ağaç mı ne o? <gasps> Çok güzel bir şey gördüm. O ne Erdem? Kostüm mü?
Evet.
Ya nasıl giyiliyor? Giy bakayım. Giyiliyor mu? <gasps> Saklanabilirsin onun arkasına. Evet.
Evet ama hayır, önüne testimi değil.
Çok güzel. Şimdi burası yatak odası.
Dur ya. Tahta değil, şeyin üstü değil. Yanlış.
Onları sonra düzeltiriz. Şimdi evi geziyoruz. Videomuz çok uzayacak yoksa. Hadi. Şu tarafta ne var Erdem?
Dur.
Şurada bir tane daha oda var. Orası ne?
Burada pasta fotoğrafı.
<laughs> Makyaj odası. <laughs> Tamam, burası da boş. Buraya da alışveriş yapalım. Ve burası da çalışma odası.
Burada da etkinlik oldu.
Etkinlik odasıymış arkadaşlar burası.
Ay oraya bakmayın, orada Toplu değil.
Evet.
Toplu da toplu toplu.
Krobi bile var. Şu tarafa da git. Orası ne? Oyuncak odası mı?
Evet.
Aa, birazcık dağınık ama birazcık da toplu yani. Evet. Şimdi burada teras var mı Erdem?
Burada da var. Yani.
Hadi göster terası. Ha, havuz bile var terasında. Burası çok güzelmiş.
Evet yani.
Evet. Aa, ateş bile yakabiliyorsun. Şu zıplama trambolinde zıplayabiliyor musun? Zıpla bakayım orada. Bir tanesini zıplatalım hadi. Hadi yumurta kafalı sen git oraya. <laughs> Arkadaşlar yumurta kafasına düşmüş gibi değil mi? Ama o bir şapka. Değil mi Erdem? Zıplıyor. Evet, çok güzel. Onunla beraber mi zıplayacak? Oluyor mu? Ha, arkadaşlar şuna bakın, çok komik. Ağaç zıplıyor gibi oldu. <laughs> Erdem bu çok komik oldu. Ağaç zıplıyormuş gibi sanki.
Evet.
Ama ağacın kafasında da bir yumurta var. <laughs> Bu çok komik oldu ya.
<laughs>
<laughs> Su da akıyor, evet.
Orada da fırlıyor akıyor ama durmuyor.
Evet.
Durmuyor zaten.
Evet arkadaşlar, Erdem'in evi de bu şekildeydi.
Benim evim tamam. Bitti. Bitti benim ev.
Şimdi ne yapalım? Ne yapalım?
Bitti daha.
Alışverişe gidelim mi?
Evet.
Hadi AVM gezelim arkadaşlar.
Abi evet.
Kıyafet alalım çıkalım ama.
Üst katta abi Bak hayır orada tuvalet yok ki.
Bak sadece kıyafet almak için gidelim ama, tamam mı? O zaman kıyafet olan bir yere götür beni. Ben sadece yatak odama kıyafetleri koyacağım, tamam.
Ben de adamım.
Tamam hadi.
Ben tuvaleti beğendim tuvaleti.
Hadi bakayım. Şimdi tekrar yükleniyor arkadaşlar. Evet şimdi kendimize alışveriş yapmaya gidiyoruz.
Bu işte eğime bebeğim.
Kıyafet alacağız.
Bu benim işte en yakık bina. İki de yakık.
Evet.
İki de top.
Hadi gidelim.
O dediğim yaş. Oydu işte.
Hı?
Oldu işte.
Ne burası?
Buyur. Buyur.
AVM mi?
Hayır AVM değil.
Ne?
Bak.
Aa, burada kıyafetler var hem de bir sürü. Hadi birer tane kıyafet alalım.
La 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 la.
Sonra da kapatalım. Ne alalım Erdem? Kıyafetleri göster bana.
<laughs>
Beni getir, beni. Yeşil kafalı olanı getir.
Bakın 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 bakın.
Erdem. Ben neredeyim? Hadi kendini de getir.
Bakın.
Buna bakın, çok tatlı.
Bu benim. Bu benim. Bu benim.
Senin mi o? Ne o? Köpek mi?
Bu benim.
Çok güzel. Hadi yeşil kafalı olan beni getir.
Tamam.
<laughs> Ona kıyafet giydirelim bir tane buradan.
Ama ben de adam.
Pijamalarla geziyorum arkadaşlar. Şuna bakın, hiç kıyafetim yok. Buradan bir elbise seçeyim. Şu siyah beyaz var ya arka tarafta elbise.
Kesin mi?
Onu bana giydirir misin?
Bu ne?
Ya da yeşil olanı, yeşil olanı.
Bu meslek hayır.
Yeşil kıyafeti giydir. Kafam da yeşil benim. Saçlarım yeşil. Bak şu, şu, şu. Şu, şu Erdem. Şu. Yeşil var ya, onu giydir bana.
Bak bak.
Ya bunu sevmedim. Hadi yeşil olanı giydir.
Yani.
Hadi lütfen. Yeşil kıyafeti giydir bana.
Tamam mı? Şunu mu?
Hayır, arkadaki yeşil elbiseyi, yeşil elbiseyi.
Şunu mu?
Yeşil. Ha, onu, evet. Evet, bu çok güzel oldu arkadaşlar. Sen saçlarımla uyumlu oldu ama.
Ama bu benimdi. İşte
Sen de
meslek.
onu mu? Tamam, onu giydir o zaman.
Bu da meslek anneciğim.
Tamam, onu giydir hadi. Tamam, bir tane de şapka seçeyim kafama. O zaman şu yeşil fiyonklu olan var ya, şu. Onu bana giydirir misin?
Hangisi?
Şu bak, şu şapkayı.
Aa, güzelmiş, iyiymiş.
Onu bana giydirir misin?
Ama hiç beğenmedim onu.
Tamam, bana giydir hadi onu. Aa, üstündeki ayrı bir toka mıymış? Ben onu beraber zannetmiştim.
Hayır.
Siyah şapkayı takar mısın? Nasıl olacak? Tak.
<laughs>
<laughs> Çok komik oldu ya. Tamam, şapkayı çıkar. Şapka olmadığı için. Tamam arkadaşlar, ben alışverişimi yaptım. Bunlar benim kıyafetlerim. Şimdi de Erdem kendine kıyafet seçsin.
Şimdi Arda almamız gerekiyor.
Tamam, onlar üstümde dursun. Şimdi seni de giydirelim. Senin nerede?
Arda şimdi biz.
Sen neredesin? Parasını ödeyelim buradan. Cüzdanım yok. Cüzdanım evde kalmış. Parasını sen öder misin?
Buradan almayacağız ki benim tuvaletimi.
Nereden alacağız?
Tahta yapma Arda.
Yok, buradan bir tane kıyafet giy. Onu sonra yapalım.
Hayır, buradan aldı. Sudan.
Erdem, onu sonra yapalım anneciğim.
Tahta almadan.
Erdem.
Tamam. Yapı baba benim aldım.
Buradan şimdi sen hani yeşil elbise istemiştin ya, onu giy, onu yeşil.
Dur.
Ben giyeceğim demiştin ya yeşil olanı, onu sen giy. Hadi. Aa, çok güzel olacak. Tak.
Baba.
<laughs>
Hem takanda da uyumda oldu.
Uyumlu mu oldu? Tamam. Renkli renkli oldum. Şimdi sen de yeşil elbiseyi giy.
Gördün mü? Baba ben bu arada hemen dedim.
Ha, bu sana çok güzel oldu. Gerçekten harika oldu Erdem. Bu giysin bunu, tamam mı? Çok güzel oldu. Evet, hadi parasını ödeyelim, çıkalım artık.
Tamam.
Gözlük de mi alsak? Gözlük gördüm. Şuradakilerden gözlük al Erdem, bak şu. Gözlüklerden alalım.
Ben bundan aldım.
Tamam. Şu renkli olan da bana tak o zaman. Ya da siyahı tak. Siyah siyah. Lacivert var ya altta, onu ha, onu tak. <laughs> Ay tamam. <laughs> Komik oldu birazcık. Tamam. <laughs> Evet. Ödedik. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu şekildeydi. Erdem, hadi bay bay yapıyoruz.
Bye bye.
Bak bana. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.